Merhaba arkadaşlar, JukeGames haberlerine hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi en güncel online oyun haberleriyle tekrar karşınızdayız. İşte bugün haberleri. World of Tanks 10.0 sürümü tank kişiselleştirme. Gran Turismo Sport PlayStation 4'e geliyor.
VR.
Until Dawn Rush of Blood PlayStation VR'ye özel olarak duyuruldu.
It's incredibly different when you put that headset on and you're there in the world, and we have the
World of Tanks'ın 10.0 güncellemesiyle birlikte kişiselleştirme sistemi elden geçirilecek. Güncellemenin ardından amblemlerin ve yazıların yeni bir amacı olacak. Artık size kalabalığın arasında fark edilme fırsatı verilecek ve mürettebatınızın ana uzmanlıklarına da bonuslar gelecek. Bu bonuslar tüm mürettebat üyelerine uygulanabileceği gibi bireysel tankçılar için de kullanılabilecek. Bireysel ve tüm mürettebat üyeleri için olan bonuslar kalıcı ve geçici olarak ikiye ayrılacak. Haberin detaylarını jukegames.com adresinden inceleyebilirsiniz. Gran Turismo PlayStation 4'e geliyor. Oyunun beta testleri 2016'nın başlarında çıkacak ve dileyen herkes bu testlere katılabilecek. Gran Turismo Sports 2013'te yayınlanan Gran Turismo 6 sonrası hazırlanan ilk Gran Turismo oyunu olma özelliği taşıyor. Oyuna dair detaylar henüz sınırlı olsa da paylaşılan ilk video oyunun tüm beklentileri karşılayacağını gösteriyor. Bunun yanı sıra oyun Sony'nin sanal gerçeklik gözlüğü PlayStation VR ile de uyumlu olacak. Until Dawn Rush of Blood PlayStation VR'ye özel olarak duyuruldu. Bu yapımın çok farklı bir deneyim sunacağı belirtildi.
Until Dawn: Rush of Blood. It's a very special style of game, and it wouldn't be a game in the world if we didn't have
Oyunda yapacağımız seçimler oyunun hikayesini büyük oranda etkileyecek. Oyun sanal gerçeklik cihazı için geliştirilen bir yapım olma özelliği ile dikkat çekiyor.
I've not going to give anything away about how we've implemented it, but rest assured there are going to be decisions you make when you're playing Rush of Blood that will influence the game.
Ayrıca bu gözlüklerle oyundaki karakterimizin kollarını ve vücudunu görebileceğiz.
So we felt VR was a great fit for horror because the
Evet arkadaşlar, bugünkü haberlerimizin sonuna geldik. Yarın pazartesi günü tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.